Ver yavrum.
Tamam yeter o kadar. Ben fazla yemeyeceğim Esma teyze.
Aa, olur mu oğlum?
Yeter yeter.
Ha yiyemez ana o. Bunun selülitleri var, diyette o.
Ne alakası var?
Lan ne alakası var? Yenge göbek eriyecek demiş.
Vay Bülent abi yenge yapmışsın.
Yok be oğlum, dalga geçiyor baban. Alacağın olsun hani.
Bizim otlar nerede?
Bu akşam siye ot yok. Sen de bizle kebap kavurma yiyeceksin.
Esma mı diyorsun Esma?
Yine yaşadın dedi.
Oğluyun şerefine.
Vay be. O zaman çağırın o hayvan oğlu hayvanı otursun karşıma. Bu sefer de ben gözünün içine bakarak yiyeceğim. Eşyalı eşek.
Sahi nerede mi o?
Bilmem. Suçlandı puşlandı gitti.
Eyvah gene mutlaka bir alt çevir ya. Eşek oğlu eşek ya.
Annem senin için çok üzüldü baba. Perişan oldu.
Olmuştur hocam.
Annem seni çok seviyor baba. Gözlerimle gördüm. Bütün gece ağladı. Sabaha kadar. Sevmesi bu kadar ağlar mı?
Ağlamaz.
Bir daha kavga etmeyin ne olur.
Tamam. Hadi soğuk oldu, sen git içeri.
Sen?
Geleceğim ben de.
Düşüncelisin.
Ha. Bir şey diyeceğim sana. Hani geçen gün ben Başak'la evleneceğim dedim. Ve bu ızdırap bitecek.
Evet. Yani Başak'la mı bitireceksin bütün bu ızdırabını? Oğlum saçmalama. Sen komadan bile Sinem'in adını sayıklayarak uyandın. Bak hem de Başak'ın yanında.
Ne yapayım oğlum? Hayatım boyunca komada kalamam ki ben. Yani keşke kalsam. Hayatım boyunca da Sinem'in adını sayıklasam, o da başımda beklese. Ama kazın ayağı öyle değil işte. Ya tamam kabul anasını satayım. Ben Sinem'i çok seviyorum. Sinem de beni seviyor. O da kabul. Ama bizim derdimiz sorunumuz o değil ki.
Sorun nedir peki abi?
Mutlu olamıyoruz abicim. Birbirimizi biz mutlu edemiyoruz.
Yani sen diyorsun ki ben huzurlu olacağım yere, mutlu olacağım yere demir atarım, öyle mi?
Bir bilsem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.